Aç kapını, yolcunu al, aç. Yolcunu al. Alsana yolcuyu, Yolcuyu al, mağdursun.
Yolcuyu al, yolcuyu.
Arkadaşlar hem mağdur oynuyor hem terbiyesizlik yapıyor.
Bu kadar yolcunun, bu kadar vatandaşın mağduriyeti bu kadar göz ardı edilemez.
Sabahleyin ben bir saatten fazla bekledim.
Ya bin arabana. Ya bin arabana.
Dur, dur, dur.
Her espriyi
Bana, bana, bana delikanlılık yapma bana. Bana delikanlılık yapma.
Sen- sen her espriyi bana her
Bak, bir dakika dur, dur ben de konuşayım.
Hastalarımız var, okula giden arkadaşlarımız var. Sabah burası izdiham abi.
Sinirler çok gergin, tansiyonsa her geçen gün daha da yükseliyor. İki farklı hattın minibüs şoförleri yollarının kesiştiği dört yüz elli metrelik mesafede karşı karşıya geliyor.
Konu ne? Bana bu durakta ekmek vermiyorlardı, tamam mı? Delikanlılık yapıyorlardı kardeşim.
Bu insanlar işe nasıl gidecekler?
Yolcuyu görüyorsunuz, hepsi mağdur.
Sabah da araç yokmuş, çocuklar okula gidemedi.
Ümraniye Kadıköy ve Ümraniye Göztepe hattında çalışan minibüsçüler arasındaki yolcu alma kavgası mahkemeye kadar gitti.
Diyorlar ki siz bu kadar yolcu taşımayacaksınız.
Mahkeme Ümraniye'den Kadıköy'e yolcu taşıyan sürücülerin söz konusu dört yüz elli metrelik yolu kullanmamasına hükmetti. Karar güzergahta karşılık bulmadı. Araçlar tek tek bağlanmaya başladı.
Minibüsçüler kelimenin tam anlamıyla birbirine girmiş durumda. Mesele sadece dört yüz elli metre. İşte mesafe bu. dört yüz elli metre senin yolcun benim yolcum konusu. Bu yöne giden minibüsler var ve bu yöne giden minibüsler. Mesele ise devam ediyor.
UKOME kararına göre ise Kadıköy'e giden minibüsçülerin bu yolu kullanma hakları var.
Bizim mağduriyetimiz şu anda e, daha önceden verilmiş ve dört buçuk yıldır çalışmakta olduğumuz hattın iptal edilmeye çalışmış olması.
Bu gergin tartışmanın bedelini ödeyenlerse yolcular. Minibüse binebilmek için uzun süre beklemek zorunda kalıyorlar.
Bu yeter kardeşim ya. Millet birbiriyle kavga ediyorsa etsin, bizi ilgilendirmez. Biz, biz vatandaşız, bizi mağdur etmemeleri gerekiyor.